Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. 24 Ağustos Pazar günü açtım fincanınızı. Şöyle görün kovalar. Bir hazırlıklarınız var. Hazırlık içindesiniz. Sizden bekleyen bir şeyler bekleyen birileri de var. Fırtına gibi size doğru gelmek isteyen kişiler var. Özel bir konuşmalar yapacaksınız. Unutulduğunuzu zannediyorsunuz ama unutulmamışsınız. Ardı ardına güzellikleri yaşayacaksınız. Siz birini taşıyacaksınız. Hem kendiniz taşınacaksınız hem de ya anne ya baba birini başka bir eve taşıyacaksınız. Elinizin açıklığından kazanıyorsunuz bazen. Bazen şanslı hissediyorsunuz, bazen şanssız hissediyorsunuz kendinizi. Biriktikçe birikmiş borçlarınız var. Bazı imkanlar sizi çok farklı yerlere getirecek. Kazançlarınızla alakalı. 10 parçaya böleceğiniz bir paranız var. Eylül'de 10 parçaya böleceksiniz. Biri gelmezse birinden gelecek. Biri gelmezse birinden gelecek. Yatırımlarınızdan kazanacaksınız. Kısa saçlı bir bayanla görüşmeme kararı alacaksınız artık. Gözü göz değil. Her şeyinizde gözü kaldığınızın farkındasınız. Soru işaretleri kafanızdan silinip gidecek. Sizi çok üzmüşler. Aşırı üzmüşler. Genç bir erkek, olgun bir bayan bir yola gidiyorsunuz. Bir sıkıntıyı çözüp geleceksiniz. Sanki elinizde bir telefona bakıyorsunuz ama mesaj mı bekliyorsunuz, birine mi göndereceksiniz? Orada bir beklentiniz var.
Yüreğiniz sanki kıpır kıpır. İyi konuşmalar, iyi görüşmeler olacak. Olumlu işle alakalı olumlu sonuçlar alacaksınız. Sımsıkı biriyle sarılıyorsunuz siz. İşbirlikleriniz çok iyi olacak, güzel olacak. Elinde hediyelerle size doğru gelen birileri var orada. Görmek istediğiniz, gezmek istediğiniz yerler var. Mevlüt gibi bir yere çağrılıyorsunuz. Size yine muhtaç olacaklar, kapınızı çalacak kişiler var. Para konusu, iş konusu bozuldukça düzeniniz de bozulmuş hanenin içinde. Sizi gördükçe böyle boynunu eğecek kişiler var. Yani yüzünüze bakamayacaklar. Kendinizi bazen takdir ediyorsunuz çok sabırlı olduğunuz için. Herkes eteğindeki taşları dökecek ve konuşulacak çok şeyler olacak. Bilgisayar gibi bir şey alacaksınız. Siz hanenizden çalışmalarınız başlayacak. Çok vaatler verip sizi ortada bırakmış kişiler de gözüktü. Çok vaatler vermiş ama <coughs> yerine gelmemiş. Koşa koşa böyle masa başında oturan, hafif böyle kilolu, yani 90 kilo falan, 80-90 kilo bir bayanı görmeye gideceksiniz. İşiniz olacak ya da bir işiniz düşecek ya da bir konuyu çözeceksiniz.
Bembeyaz bir kuğu çıkmış. Hayırlı, hayırlı haberleriniz gelmesi an meselesi. Sanki büyükçe bir çiçek gelecek hanenize ya da iş yerinize. Büyük uzun bir vazo gibi bir şey. Uzun, çok böyle bayağı büyük bir çiçek. İstekleri bitmeyen kişiler var etrafınızda. Sizi bilmediğiniz bir işin içine sokmaya çalışıyorlar ama kazanan siz değil, onlar kazanacak. Yani siz zannediyorsunuz ki kazanacağınızı zannediyorsunuz. Ortaklığa sokmaya çalışacaklar sizi. Ama para sizden gidecek. Yenilen kim olacak? Onlar çok, siz az kazanacaksınız. Çünkü onlar kendi bir meslekleri var. Siz işi bilmiyorsunuz, parayı ortaya koyacaksınız ya da burada bir yenilgi olacak. Çünkü istediği zaman gelmiyorum, ne yaparsan yap dediği anda ortada kalacaksınız. Çünkü iyi niyetli kişi değiller bunlar. Zaten o işi çok kazanılmış olsaydı kendileri tek başlarına yaparlardı. Size o işi kaptırmazlardı. İş konusunda da kazançlar konusunda da artık çok tecrübeli olmaya başlamışsınız. Arkasında var olan bir kişiyi önemseyeceksiniz. Hiçbir şeyi olmayan bir kişiye iş teklifine geliyorsa çok da kulak asmayacaksınız. Gözünüzle görüyorsanız karşınızdaki kişi kazanıyor, evi var, arabası var, tarlaları, arsaları var, çok lüks bir yaşantısı var. Bu kişiden size zarar gelmez. Kazandırıyorsa bu kişiye inanmanız gerekir. Ama paralı olan bazı şeylere yatırılacaksa, para konulacaksa ortaya, orada bin kere gene düşünün. Gene bin kere düşünün. Aile evine döndüğünüze çok pişman olmuşsunuz. Size rahat vermiyorlar. İstekleri bitmeyen, maddi manevi. Ailenizden yana maddi manevi istekler bitmiyor sanki. Ayrı eve geçeceksiniz ama. Bir iki aya. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.